Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim fırında sebzeli tavuk dizmesi hazırlayacağız. Kanatla yapacağız bunu. Çok da lezzetli oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel lezzetli tarifin ayrıntılı yapımına geçelim. 1 kilo kadar tavuk kanat kullanıyorum. Tavuğu da nasıl kestiğimi şöyle kısaca da olsa sizlere anlatmak istiyorum. Bazen tavuk hazır bir şekilde de satılıyor arkadaşlar. İkiye kesilmiş. Öyle de alabilirsiniz. Daha rahat olacaktır. Eğer o şekilde değil de böyle alacaksanız şöyle gördüğünüz gibi uç kısmı alıp onu çöpe atıyoruz. Ortadan ikiye şöyle bıçakla sürtüyorum. Çıt dediği zaman ikiye ayırdığımda çıt dediği zaman bıçakla kesip kenara alıyorum. İkiye kesmiş oluyorum. Tüm tavukları da aynı şekilde yapıp bitireceğim. Bütün tavukları hazırladım gördüğünüz gibi. Onu kenara alıyorum. Çok lezzetli güzel bir sos hazırlamaya başlıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt, 1 yemek kaşığı dolusu ketçap ilave ediyorum. Ketçapı sevmiyorsanız 1 çay kaşığı kadar salça ilave edebilirsiniz. Baharat olarak 1 çay kaşığı dolusu kırmızı toz biber, karabiber, kekik, 1 diş sarımsak, 2 çay kaşığı da tuz, 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağını ilave edip karıştırıyorum. Daha iyi çırpmak için şöyle bir çırpıcı kullanıyorum. Tamamen yedirin. Muhakkak sarımsağı ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzet katıyor. Şimdi artık karıştırdığım sosun içine tavukları ilave ediyorum. Tavukları doğradıktan sonra güzelce yıkadım ve süzgece aldım. Elimle iyice harmanlayıp birbirine yediriyorum. Bütün sos tamamen tavuğa geçsin. Karıştırdıktan sonra içerisine 2 adet orta boy patatesi çok kalın olmadan ince ince yuvarlak şekilde doğradım. 1 adet havuç, 1 adet de kabak. Onları da yuvarlak şekilde doğrayıp içerisine ilave edip karıştırıyorum. Oldukça kolay, inanın bir 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz pratik bir yemek. Bu esnada elimle karıştırıyorum ama kusura bakmayın, ben çok eldiven kullanamıyorum videolarımda ya da normalde mutfakta hiç kullanamıyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. İçerisine şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ya da zeytinyağı ilave edip karıştırıyorum. Tamamen şöyle bir iki dakika karıştırın. Patates, havuç, bütün sos karışsın içine. Bir tepsiyi şöyle önüme alıp gene sıvı yağ döküp dibine yapışmaması için muhakkak bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Patatesleri hafif üst üste gelecek şekilde tek sıra halinde diziyorum.
Böyle fazla gelenleri aralara doğru sokuşturabilirsiniz arkadaşlar. İlla böyle çok düzenli bir şekilde duracak diye bir şey yok. Ben de fazla gelenleri aralara aralara yerleştirdim. Önce patatesleri bir sıra halinde diziyorum. Hemen ardından tavuk kanatlarını da sırasıyla dizmeye devam ediyorum. Bir sıra patates, bir sıra da tavuk olacak şekilde. Ortalama bir 35 santim çapında bir tepsiye verdiğim malzeme gayet yeterli geliyor. Böyle biraz sıkışık bir şekilde dizebilirsiniz. Gayet güzel kızarıyor. Hemen ardından havuç ve kabağı da şöyle dizeyim dedim ama sonrasında bu diz diz bitmeyecek baktım. Aldım elimle bir güzel ortasına bıraktım. Gayet de güzel pişmiş. Böyle pişerken ara ara hatta kaşıkla biraz karıştırdım ki sebzeleri alt üst ettim. Daha güzel kızarması için. Artık yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü gayet güzel. Üzerine birazcık daha sıvı yağ ilave edip önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar ortalama 40 dakika pişiriyorum. Yemeğimi artık fırından çıkardım. İnanın çok lezzetli oluyor. Sosun verdiği lezzet ayrı güzel. Tavuklar yumuşacık, patates aynı şekilde. Arzu ederseniz fırında biraz daha az bile tutabilirsiniz ama ben daha bile kızarmış seviyorum. Şimdi servis tabağına alıp videomu bitireceğim. Bu müthiş lezzetli sosla hazırlanan tavuk ve sebzeli yemeği muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. 1'den 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.